Ekonomiyi düzeltme iddiasıyla göreve gelen Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in göreve geldiği günden bugüne kadar ekonomi daha da kötüye gitti. Şimşek, kötü ekonomi politikaların faturasını her fırsatta vatandaşa kesti. Bakan 3 Haziran 2023 yılında göreve geldiğinde vatandaşlarımızın bankalara olan borcu 2.2 trilyon liraydı. Bugün vatandaşlarımızın bankalara olan borcu yaklaşık iki katına, yani 4.1 trilyon liraya çıktı. Yüksek enflasyon altında ezilen vatandaş Şimşek göreve geldiğinde enflasyonun düşeceğini ummuştu. Ancak vatandaşların düşündüğü olmadı. Derin ekonomik kriz büyüyerek devam etti. Her açıklamasında enflasyonun düştüğünü, daha da düşeceğini ifade eden Şimşek'i rakamlar yalanlıyor. Öyle ki Şimşek göreve geldiğinde %39.59 olan TÜİK enflasyonu Ocak 2025 itibariyle %42.12'ye yükseldi. Vatandaşı ilgilendiren her konuda olduğu gibi kurda da işler iyiye gitmiyor. Şimşek'in göreve geldiği Haziran 2023'te 20 lira 98 kuruş olan dolar bugün 35 lira 95 kuruşa, Euro 22 lira 60 kuruştan 37 lira 30 kuruşa, gram altın ise 1313 liradan 3298 liraya yükseldi. Vatandaşlarımızın yaşadığı en büyük sorunlardan biri olan işsizlik sorunu da Şimşek döneminde çözülemedi. Hatta daha da arttı. Şimşek'in göreve geldiği 2023 yılında 8 milyon 666 bin olan geniş tanımlı işsiz sayısı bugün 11 milyon 436 bin kişiye yükseldi. Şimşek vatandaşa kaşıkla verdiği zammı kepçeyle almaya devam ediyor. Şimşek'in göreve geldiği Haziran ayında açlık sınırı 10.373 lira, yoksulluk sınırı ise 33.788 liraydı. 2025 yılına geldiğimizde ise açlık ve yoksulluk sınırı korkutucu boyutlara ulaşmış durumda. Şimşek'in göreve geldiği günden bu yana hem açlık sınırı hem de yoksulluk sınırı iki katından fazla arttı. Açlık sınırı 22.131 liraya, yoksulluk sınırı ise 72.000 liraya kadar çıktı.